Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Zaten like beğen aynı da. Şunu yaptık. Bir dakika var arkadaşlar. Daha demin arkadaşlar videoyu başlatmadan önce şu arkadaş ben Buğra K'yım diyor. İnanmadım arkadaşlar. Çünkü Buğra K çok güzel bir laptopu var. Yani laptop, top. Her neyse dizüstü bilgisayarı var. Adam gidecek telefondan mı video çekecek? Cık, uydurma ya Buğra K. Evet arkadaşlar, 30 saniye var. Şimdi başlamasına 30 saniye var. Evet. İnşallah birinci oluruz. Bundan önce iki el oynadım arkadaşlar. Takım takım dediler. Bakayım kim? Merdane. Merdane sana saldırmam, neredesin? Takım takım dediler. Aha başlıyor arkadaşlar. Sonra bana daldılar. Hemen şimdi basalım. Hemen şuradan arkadaşlar bir yer biliyorum. Hemen oraya doğru koşmaya yapacağım. Şurada arkadaşlar bir yer var. Buradan kılıç çıkar kesin. Ve çıktı. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Kılıcımız da çıktı. Iron botu da giyemiyoruz. Neden? Neyse devam edelim arkadaşlar. Ben nerede bir tane daha chest vardı şuralarda. Neredeydi o? Hemen dur. Şuralarda bir yerdeydi de. Şurada mıydı? Aynen. İyi, güzel, idare eder. Tam gerek yok ama. Giysen oğlum botu. Aa, giymiş bile. Ben de niye giymiyorum? Aha şu arkadaşa dalsak alır mıyız? Hemen dalalım. Hemen alalım. Almalıyız hadi. Yemeği vardı en azından. Neyse devam edelim. Dur. Şuraya hemen bir kılıcımızı da alalım. Ne olur ne olmaz. Her an bitebilir çünkü altın dayanmıyor.
Evet, neyse, şu içeride de var bir chest. Hemen şu kapıdan girelim. Nerede kapı ya? Ha, şurada. Evet, şuradan girelim. Aynen. Hop, açılsana. O iki iron çıktı. Stick var mı bizde? Yok. Toplam 3 iron'ımız olmuş arkadaşlar. Bakın şanslıyız. Oralarda bir iki kavga falan oluyor ama. Sen hayırdır arkadan dalmaya utanmıyor musun lan? Sen hayırdır? Gel gel sen. En azından yemeğim vardır oğlum. İyi, güzel. Jones, sen de öl kardeş bir. Aynen. Sen de öl bir. Şu kılıcı elimize alalım. Çünkü bitti bitecek. Hemen şöyle ortaya doğru yardıralım. Yaldıralım. Yardıralım arkadaşlar ya. Söyleyemiyorum. 5 dakika var. Hemen şuradan stick arayalım. Aa dur bir. Şurada bizim şeyimiz var. Şunu giyelim. Giydik, iyi. Stick mi vardı bizde? Aa varmış. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Yaptık. Iron Sword. Hemen şöyle gelsinler bakalım. Birinci oluruz. Kesin oluruz ya. Neyimiz eksik bir? Sadece gövdeliğimiz eksik. Bakarız, bulabilirsek şey yaparım. Giyerim. Bulamazsa da altını giyerim. Ne yapacağım? Başka şansım yok. Adam da yok ki. Gözüküyor. Gözükmüyor. Yemeğimiz de var ama önce bir düzen yapalım arkadaşlar. Hemen şuraya bir çakmak. İşte şuraya ekmek, şuraya. Şuraya kafalık. Bizden güçlüler saldırırsa diye arkadaşlar. Şuraya şunu alalım. Şuraya da tahta. Tamam. Daha fazla yemek var mıydı? Yoktu. Çakmak niye vurmuyor ya? Yok. Şuralarda chest vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurada var gibi. Yokmuş. Tamam.
Başka var mı buralarda? Yok. Hayır. Açılmıyor. Kesin şu ormanlık alanda vardır. Bayağı bir açılmamış. Diğer el bulmuştum biraz. Chest yani orada arkadaşlar. O yüzden oraya doğru gidiyorum. Abi. Kılıcın gücünü siz bitireceksiniz lan. Şuralarda bir yerde olur. Vardır galiba. Vardır ya ama biz bulamıyoruz. Şu evde kesin vardır. Ama açılmış mıdır onu bilemem arkadaşlar. Ben girelim. Bir etrafa da bakalım. 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. Ne yapacağız? Altın zırhı giysem mi ki? Chest çıktı lan. Aa. Mal mal düştük. Hadi orası da son şansımız. Lan. Hemen çık çabuk. Acele et. Aa, şuradaymış. Oo, tam istediğim gibi. Çok güzel. Nerede? Geldi mi? Gelmedi. Abi nerede? Yok. Bizde yok. Hani? Bir dakika kaldı, hemen çabuk. Şurada var mı? Yok. Abi nereye gitti o? Bakalım bir daha. Harbiden yok. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Abi yok harbiden. Yok. Hayır, çalışma masası neredeydi? Lan. Diamond kılıç yapabiliyoruz. Neredeydi? Hayır. Lütfen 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 lütfen. Kılıç gitti ya. Of. Ortaya yetişebilir. Evde var mıdır? Ya gitti kılıç ya Diamond.
Allah. Lan tek kişi yok muydu? Oho. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.